Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıymalı gözleme tarifi hazırladım. Son derece kolay ve de çok lezzetli bir tarif, lahmacun tadında oluyor. Hadi buyurun tarifi geçelim. Hepinize iyi seyirler. Uygun bir tabağın içerisine 4 su bardağı un alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra suyumu azar azar ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı su kullandım. Su miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumu tabağın içerisinde toparlıyorum. Sonrasında tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu ne kadar güzel böyle pürüzsüz bir kıvama getirirsek bir o kadar gözlemelerimiz güzel olacaktır. Hamurumuzu çok sert bir hamur yapmayalım. Çok ele yapışan da bir hamur yapmayalım. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Sizlere de kıvamını göstereyim. Dilerseniz bu aşamadan sonra biraz dinlendirebilirsiniz. 5 dakika, ama benim zamanım olmadığı için hiç dinlendirmeden üzerine biraz un serpiyorum ve silindir haline getirdikten sonra 12 eşit parçalara kesiyorum. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Özellikle lahmacunu seviyorsanız bu tarif kaçırmamalısınız. Üstelik yapımı da oldukça kolay. Oklava dahi kullanmadım. Açarken hamurunu sadece merdane ile muhteşem bir sonuç ortaya çıkıyor. Hamurumu parçaya kestikten sonra beze haline getiriyorum. Beze yaparken lütfen pürüzsüz olmasına özen gösterelim. Ve artık tepsimin içerisine alıyorum. Üzerlerini kapatıyorum ve biz o arada iç harcını hazırlayalım. Bunun için bir adet soğan kullanıyorum. Bu arada bütün malzemelerimizi rondodan çekiyoruz. Ve bir adet büyük boy domates kullandım. Eğer küçükse lütfen 2 tane kullanalım. Ve 2 adet sivri biber kullanıyorum. Yarım demet maydanoz kullanıyorum. Ve bir adet kapya biber kullanıyorum. Dilerseniz bu aşamayı bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz veya mikserle de yapabilirsiniz. Sizler nasıl istiyorsanız ama bu şekilde olması gerekiyor. Çok aşırı derecede mikserden geçirmedim. Bakın hala içerisinde tanecikler var. İç harcını da hazırlamak son derece de kolay. Üzerine 300 gram kadar kıyma ekliyorum.
Bu aşamada karıştırmadan önce lütfen baharatları ekleyelim, öyle karıştıralım. Ben unuttuğum için önce karıştırıp sonra baharatları ekledim. Bir tatlı kaşığı pul biber ve damak zevkinize bağlı tuz ve bir çay kaşığı karabiber kullandıktan sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum ve böylece iç harcımız hazır oluyor. Biz iç harcını hazırlarken hamurumuz o arada dinlenmiş oluyor. Çok güzel bir şekilde. Üzerlerini lütfen hiçbir şekilde açık bırakmayalım. Tezgahımın üzerine cömert bir şekilde un serptikten sonra artık bezemi açmaya başlıyorum. Dediğim gibi oklava dahi kullanmadım. Sadece merdane ile çok güzel sonuç elde edebiliyoruz. Bir merdane yardımıyla ara sıra ters düz ve un serperek artık açıyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni vermeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bu kadar açmamız yeterli. Çok aşırı derecede ince yapmayalım. Orta incelikte bir hamuru açtım. Sonrasında iç harcımın üzerine ilave ediyorum. Ve artık kapatıyorum. Yan kısımlarını güzel bir şekilde kapatmamıza özen gösterelim. Bu sayede pişerken pofuduk olacaktır ve iç malzemesi pişecektir. Lütfen bu püf noktaya dikkat edelim. Artık gözlememiz bu şekilde hazır. Hemen sizler için bir tane daha göstermek istiyorum. Bezemi açtıktan sonra iç harcını ekliyorum. Ve artık kapatıyorum. Yan kısımlarını güzel bir şekilde bastırıyorum. Açık kalmayacak şekilde. Dilerseniz bir kesme aparatıyla kesin. Ben düzgün bir şekilde olsun diye kesiyorum. Veya böyle de bırakabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Ama kestiğim kısımları aynı şekilde hepsini birleştirip bir tane gözleme yaptım. Gözlemelerimi hepsini hazırladıktan sonra artık pişirme aşamasına geçiyorum. Bu arada gözlemelerimizi pişirirken ben hiçbir zaman kısık ateşte pişirmiyorum. Tam tersine yüksek ateşte pişirelim ki hem içerisi güzel bir şekilde hava dolacaktır, pişecektir. Hem de kuruma olmayacaktır. Bu sayede yumuşacık kalacaklar gözlemelerimiz.
Ara sıra ters düz yapalım ki güzel bir şekilde pişsin. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Lütfen yanından da ayrılmayalım. Bakın içerisi sadece hava. İkisi birbirinden ayrıldığı için kendi buharında iç harcı da güzel bir şekilde pişecektir. Hiç endişe etmeyin, çiğ kalmıyor. Ama gerçekten çok lezzetli bir gözleme tarifi. Mutlaka deneyin. Bu arada ben kıymalı gözleme tarifi hazırladım. Sizler dilerseniz peynirli veya patatesli de hazırlayabilirsiniz. Sizlerin tamamıyla isteğinize bağlı. Dilerseniz bu tarifi kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Önce Allah'a sonra bu tarife çok güveniyorum. Gerçekten mükemmel bir sonuç ortaya çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın sizlere tane tane gösteriyorum. Hepsi birbirinden güzeldi. Bu arada ben hiçbir şekilde yağ sürmedim. Tavadan ilk alır almaz temiz bir mutfak havlusunun içerisinde muhafaza ettim. Böylece yumuşacık kaldılar. Bakın sizlere iç harcını göstereyim. Çok güzel bir şekilde pişti. Umarım bu kıymalı gözleme tarifini beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese afiyet şifa olsun şimdiden. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz.